Boğazlar her daim önemini... Nasıl ben bağlayabilirim oraya ya?
Emin olun bu süreçte olmadı.
Ömer senden bir şey rica etsem olur mu? Yanında kahve varsa ben de bir kahve rica etsem olur. Filtre kahve. Filtre kahve.
Görüntü gitti.
<clears throat> Bakalım bir tane daha geliyor. Neymiş?
Hocam beni katil yaptınız.
Çok şey.
Kadıköy'de gezerken.
Ölmediğine dua et sen.
Gittim Almanya'da.
Evet.
<laughs> Siz bir de öldünüz.
Ölmediğine, ölmediğine dua et yani. Tam...
Çok zor şey olmuşsunuz. Ömer olmasa yapamazdım. Mahsus bulamazdım. Teşekkür ederim Ömer.
İpucu mu verdin?
Yo.
Görüyorsunuz.
Merhaba.
Merhabalar hocam. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Kimsin sen? Çık dışarı. Çık! Ne olur git ya.
Konsantrasyon.
Yordun beni valla, aç aç.
Bir baktım ki İsmail hocamız bir kadınla sarmaş dolaş bir kafede oturuyor. İyi oldu değil mi?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Sorularınız olursa bundan sonra gelecek sorularınızı lütfen Erol Bey'e iletin arkadaşlar. <laughs> Burayı almayın.
Tabii efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok özür dileyerek ben yine araya girdim de buraya mı bakayım size mi bakayım?
Buraya bakın hocam.
Siz merhaba derken de onu tekrar o zaman şey yapalım.
Yani tamam, ben de konuşayım.
Onu da çekecek miyiz yoksa?
Evet hocam onun da. Evet hocam onun da.
Merhaba. Akademinin eğitim koordinatörü ben, ben, ben.
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!
<laughs> Şey gibi oldu.